Arkadaşlar selamlar. Bugün size videolarımda kullandığım bu ürün sergileme platformu veya Turn Table olarak da geçiyor. Ee, bunu nasıl yaptığımı göstereceğim. İsterseniz öncesinde bir deneyelim. Üzerine bir malzeme koyduğunuz zaman videolarınızı bu malzemeyi döndürerek sergilemek amaçlı kullanabilirsiniz. İsterseniz kameramızı yerleştirelim ve ürünü en baştan beraber yapalım. Öncelikle kullanacağımız platformun üzerinde dekota malzemeden bir e, gördüğünüz gibi bir kaplama var. Altı bir teneke kutunun kapağı. İç tarafında e, üç D printer ile basılmış e, dayanım sağlaması açısından iç bir dolgu. Onun da merkezinde bir adet rulmanlara geçecek şekilde mili olan ikinci bir parça var. İkinci parçamız motor şasisi. Bunu istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz motoru direkt olarak montajlayabilirsiniz. Ben bu motoru böyle bir şase içerisine koyacak şekilde tasarladım. Bunun üç tane de bağlantı vidası var. Bir adet açma kapama anahtarımız var. Bir adet A C redüktörlü motorumuz var. İsterseniz burada bir adaptör yardımıyla D C motor da kullanabilirsiniz. Önemli olan redüktörlü olması. Redüktör olmazsa platform çok hızlı döner. O yüzden redüktörün olması gerekiyor. Diğer parçamız rulman yuvası. İki tane rulmanımız var. Biri büyük, biri ona göre biraz daha küçük. Bir tane kayışımız var. Ben bunu lastik seçtim ama isterseniz biraz daha e, esnekliği az olan bir malzeme seçebilirsiniz. Güç kablomuz var. Bir tane kasnak var motor için. Şu şekilde takılan. İki tane motor sabitleme vidamız var. Bir tane de tüm sistemin takılacağı bir tahta parçası var. Bunun üzerindeki delikleri ben biraz önce montajladığım için görüyorsunuz. Bunları siz istediğiniz konuma ayarlayabilirsiniz. İsterseniz şimdi montaja geçelim. İlk olarak motorumuzu kablosu boşluğa gelecek şekilde bu şekilde montajlıyoruz. Zaten bu motor kasnağını takmıştık. Ondan sonra ikinci aşamada vidalarımızı montajlayalım. Motor montajı hazır şu anda şasisiyle birlikte. İkinci aşamada rulman yuvası. Öncelikle alt kısma küçük rulmanı, Üst kısma da büyük rulmanı takıyorum. Bu da montaja hazır. İsterseniz bunları tahtaya montajlamaya başlayalım. Ben kamerayı genelde sağ taraftan kullandığım için turntable'ın burada olmasını istiyorum. O yüzden motor bloğu bu kısımda olacak. Sıkıca yerine oturdu. İkinci aşamada rulman yuvasını montajlıyorum. Bu da yerine oturdu. Sonrasında güç girişi ve anahtarı montajlayacağız. Anahtarımızı da sabitledikten sonra platformu takabiliriz. Platformu takmadan önce bu lastiğimizi böyle bir ağızlatıyoruz. Sonra bunu yerine takıyoruz. Sonra bunu çekerek motor kasnağına takıyoruz. Ve böylece tamamlanmış oluyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Güzel bir çalışma oldu. Bunu uzun zamandır kullanıyordum. Yakın zamanda bu tahtasını değiştirdim. Değiştirirken de aklımdan bunun videosunu yapmadığım, aslında çok kullanışlı bir ürün olduğu geldi ve sizlerle paylaşmak istedim. Umarım e, içinizde buna benzer bir şey yapmak isteyen insanlar vardır ve bu video yararlı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.